Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahu Zülcelal'e hamdü senadan sonra, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selamdan sonra bulunduğumuz mübarek üç ayları cümlemize mübarek olsun. Rabbim bu üç aylar içerisinde gerek gündüzünde gerek gecesinde Allah'ı hakkıyla zikretmeyi, Allah'a hakkıyla kulluk edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Aziz dinleyenlerim, bugünkü konumuz Allahu Zülcelal'in has kulları hakkında olacaktır. Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere, kendisine has olabilecek kulların hangi vasıfları taşıması gerekir arz etmektedir. Bunun için de Furkan suresinin son ayetlerini okursak orada Allahu Zülcelal'in has kulları kimlerdir, hangi vasıflara haizler, oradan öğrenebiliriz. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in emrettiği şekilde emrini yerine getirmek elbette ki biz Müslümanlar üzerimize düşen görevlerdendir. O sebepten dolayı gelin hep beraber Kur'an-ı Azimüşşan'da bu ayetleri okuyalım. Neleri anlatmak istediğini hep beraber bir öğrenelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ibadurrahmanillezine yemşûne alel ardı havnen ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâma. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا ila ahiril ayet. Aziz kardeşlerim, burada Allahu Zülcelal Allah'ın has kulları veya Allah'ın sevgili kulları onlardır ki yeryüzünde yürüdükleri zaman büyüklenerek, böbürlenerek yürümemekteler. Onlar huşu içerisinde yürümekteler. Ve onlara birileri sataşırsa onunla mücadeleye girmezler, kavgaya girmezler, kavga etmezler. Ne derler? Selamun aleyküm deyip yerinden geçip giderler. Burada bize Allahu Zülcelal, Allah'ın halis kulları, sevdiği kulları hangi özellikleri taşıması gerekir? İki tanesini zikretmektedir. Birincisi, dünya üzerinde yürürken huşu içerisinde yürümek. İkincisi de sataşan olursa, laf atan olursa selamun aleyküm deyip sabırla oradan geçiştirmek. Karşılığı sataşarak değil, ona söz atarak değil, vay sen mi söyleyeceksin bana deyip değil, ya selamun aleyküm deyip oradan kaçmak, uzaklaşmak. Eğer bu şekilde davranırsak Allahu Zülcelal'in sevgili kulları oluruz. Aksi takdirde bizler dünya üzerinde eğer huşuyu terk edersek veya agresif olursak bu durumumuzu Allah'ın indinde kıyamet gününde hesaba çekilmek mecburiyetinde kalırız. Oraya işler varmaması için işte Allahu Zülcelal bizleri bu ayetlerle uyarmaktadır. Sakın ola ki siz dünyada yürürken böbürlenerek, büyüklenerek yürümeyin. Huşu içerisinde yürüyün. Bir de sizlere birileri laf atarsa sakın ola ki cevap verme zorluğuna girmeyin. Selamun aleyküm deyip yandan geçin. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. O kişiler onlardır ki Allah'ın sevgili kulları veya halis kulları diyelim. Onlardır ki geceleri ibadetle geçirirler. Hem secde ederler hem ayakta ibadet ederler. Bu ne demektir?
Geceleri ibadetin ne kadar önemli olduğunu arz etmekte bizlere. Onun içindir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de biricik önderimiz. Onun hayatını okuduğumuzda görüyoruz ki hayatında geceleri belirli bir vakitte kalkıp namaz kıldığı rivayet edilmektedir. Hatta güzel bir hatıra mahiyetinde zikredeyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinden Ayşe radıyallahu anha buyuruyor ki, bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet ettiğini gördüm. İbadetinden ayrıldığı zaman dedim ki, ya Resulallah, sen ki cennetle müjdelenmiş, hayatındayken daha cennete gireceği vaat edilmiş, müjde almış insansın. Neden hala ibadet ediyorsun? Cevabı ilginçtir değerli kardeşlerim. Diyor ki, ya Ayşe, efela ekunu abden şekura? Ey Ayşe, ben şükreden kul olmayayım mı? Demek ki bizler de düşündüğümüz zaman dünya üzerinde Allahu Zülcelal bu kadar nimeti bizlere sundu. Dünya üzerinde baktığımız zaman nimetler içerisinde yüzmekteyiz. Peki şükür mahiyetinde Allah'ın huzuruna götürebileceğimiz neyimiz var ki? Ne kadar hazırlığımızı yapabildik? O sebepten dolayı da Allahu Zülcelal bizleri burada bu ayet-i kerimeyle uyarmaktadır. Eğer hakikaten Allah'ın halis kulları olmak istiyorsanız, gecenin bir kısmında hem ayakta hem de secde ederek Allah'ı anmaktan vazgeçmeyin, devam edin buyurmaktadır. Devamında Allahu Zülcelal وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ. O halis kullar onlardır ki daima Allahu Zülcelal'e dua ederler. Ya Rab, cehennem azabından bizleri muhafaza eyle, koru. İnne azâbeha kâne garâme. Muhakkak ki cehennem ateşi çok şiddetlidir.
O sebepten dolayı bizleri cehennem ateşinden korunabilen, muhafaza altına girebilen kullarından eyle bizleri diye dua edenler Allah'ın halis kullarıdır. İnneha sâet mustakarran ve mukâme. Oraya hiç kimsenin uğramak istemediği bir yerdir. Orada kalıcıdır. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Allah'ın halis kulları onlardır ki yeryüzündeyken infak ettiklerinde, alışverişe gittiklerinde ne ihtiyaçlarından başka hiçbir şeye harciyat yapmazlar, israf etmezler. Ne fazla lükse kaçarlar, ne de efendim en kötü olanlardan ayırırlar. Kendilerine gereken şekilde muhasebesini yaparak o şekilde israf etmekteler. O şekilde harciyat yapmaktalar. Ve bu onların yaşantılarıdır. Eğer bizler de hakikaten Allah'ın halis kulları olmak istiyorsak, ki Rabbim inşallah bizlere de nasip eyler, o zaman pazara gittiğimizde veya alışverişe gittiğimizde aman şunu da alayım, bunu da alayım, lazımmış, ihtiyacımız varmış, yokmuş, dolduralım çantayı, ne olursa olsun deyip değil. Ya ni ihtiyacımız varsa ancak ihtiyaç olanlarını karşılamak ve ona göre de bu yaptığımız harciyatın bir gün karşımıza Allah'ın huzurunda bunun hesabı bizden sorulacağı unutulmamalıdır değerli kardeşlerim. Ona göre harciyat yapmalıyız. Ona göre de hesabımızı etmeliyiz. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. O Allah'ın halis kulları onlardır ki Allah'tan başka ilaha ibadet etmezler, dua etmezler, yalvarmazlar. Sadece Allah'a iman ederler. Sadece onu tanırlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Hiç kimseyi de öldürmezler. Haksız yere hiç kimseye, kimsenin canına kıymazlar.
وَلَا يَزْنُونَ. O halis kullar onlardır ki zina yapmazlar. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Kim bu zikredilenleri yerine yaparsa o kişiler muhakkak ki cehennem ateşine ve Allah'ın gazabına uğrayanlardan olacaktır. Neymiş bunlar? Allah'tan başka ilaha tapmak, haksız yere insan öldürmek, zina etmek, işte on büyük günahlardan. Hatta deniyor ki Allahu Zülcelal'in kıyamet gününde sadece ve sadece kendisine ortak koşanları affetmeyeceği zikredilmektedir. Devamında يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ ف۪يهِ مُهَانًا. Bu fiilleri işleyenler, bu kötülüklere düşenler bilsinler ki onlara kat kat azaplar vardır. Kıyamet gününde de ebedi kalıcı cehennem vardır. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha. Bundan sadece Allah'a nasuh tövbe eden ve nasuh tövbeden sonra da salih amel işleyen kişiler kurtuluşa ereceklerdir. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Sizlerden bu günaha düşen varsa, ondan sonra da tövbe istiğfar, halishane bir şekilde tövbe istiğfar ederse, bu günahlarından vazgeçerse ve salih amel işlerse, onları Allahu Zülcelal'in kötülüklerini hasenata çevirecek, güzelliğe çevirecek ve onları kazananlardan eyleyeceğini zikretmektedir. İşte burada da Allahu Zülcelal bizlere insanoğlunun zayıflığını bildiğinden dolayı, olur ya insanoğlu hata edebilir, hataya düşüp bu günahlardan birisini işleyebilir. Ama hatasını anlayıp nasuh tövbe etmesi ve salih amele dönüştürülmesi bizden istenmektedir. O sebepten dolayı bu şekilde de kurtuluşa erebileceğimizi Allahu Zülcelal bu ayetiyle bizlere bildirmektedir.
Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Bilmiş olunuz ki Allahu Zülcelal çok affedicidir, rahmet sahibidir. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. Bilmiş olunuz ki kim tövbe eder, salih amel işlerse Allah'a hakiki tövbe etmiş olur. Yeter ki tövbesini pişmanlıkla ve bir daha işlemiş olduğu günaha dönmemek şartıyla Allah'a söz vererek yerine getirmesi gerekmektedir. Devamında وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. O Allah'ın halis kulları onlardır ki onlar boş yere, yalan yere şehadetlik etmezler. Yürüdükleri zaman da biraz önce ayetlerin başında zikrettiğim gibi huşu içerisinde ve vakar içerisinde yürürler. Büyüklenerek, böbürlenerek değil. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. Onlar Allahu Zülcelal'in ayetleri kendilerine okunduğu zaman veya hatırlatıldığı zaman onlar işittik ve onunla amel ettik deyip o şekilde ayetleri kabul etmekteler. Devamında وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. O Allah'ın halis kulları onlardır ki sadece kendilerini düşünmezler. Aileleri için de Allah'tan onları mübarek eylemesini, kendileri için hayırlı eşler, kendileri için hayırlı evlatlar vermesini dua etmekteler ve kendilerini muttaki kılması için de duada bulunmaktalar. Ha şimdi bu halis kulların vasıflarını zikrettikten sonra burada da Allahu Zülcelal'in bu kullara bahşedeceği, vereceği ecirler gelmektedir. Onlar da şöyle kısadan zikredeyim. اُولَٰئِكَ يُجْزَوْنَ الْغُرْفَةَ بِمَا صَبَرُوا وَيُلَقَّوْنَ ف۪يهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا. O halis kullar Allah tarafından kendilerine kazanç olarak da cennet bahçelerinden bahçe verilecek, evler verilecek ve orada da Allah'ın selamı ile girecekler. Halidine fiha. Oradan bir daha çıkmamak şartıyla orada kalıcı olarak kalacaklar ve kendileri de bundan memnun kalacaklar. Şimdi değerli kardeşlerim, isterseniz bu üç ayların içerisinde kısa bir muhasebe yapalım. Bu vasıfları işleyip Allah'ın sevgili kulları olmak istiyorsak vasıflar belli. elli altmış senelik bir ömür için dünya üzerinde bunları kaybetmek istiyorsak o zaman dünya hayatına bağlayıp, bağlanıp yaşantımıza bildiğimiz şekilde, Allah'ın emrettiği şekilde değil de biz kendi aklımıza geldiği şekilde devam etmek istiyorsak o zaman da kaybedenlerden oluruz. Rabbim cümlemizi işiten, işittiğimizle amel edebilen kulların zümresine ilhak eylesin. Rabbim cümlemize bu vasıfları, bu vasıflara nail olabilmeyi, Allah'ın sevgili kulları olup cennetine girebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.